Bugün dünyada bir nokta iki milyardan fazla Müslüman yaşıyor. Tam elli altı ayrı ülkede Müslümanlar çoğunluğu oluşturuyor. Bu ülkelerin bazıları arasında sorunlar, anlaşmazlıklar, hatta savaşlar var. Günümüzde İslam dünyası olması gereken birliği sağlayabilmiş değil. Bu nedenle de yeterince güçlü değil. Dahası, gerçek İslam ahlakını tanımlayacak ve öğretecek bir merkez yok. Ve bu durum, sözde İslam adına ortaya çıkarak yanlış modeller öne sürenlere zemin hazırlıyor. Oysa tüm bu sorunların çözülmesi ve İslam medeniyetinin bir zamanlar olduğu gibi tüm dünyaya ışık tutması mümkün. Bunun yolu Müslümanların birleşmesinden geçiyor. Birleşmelerinden ve İslam birliğini kurmalarından.